S yirmi bir F E'nin Exynos'lu modeli performansta kesinlikle gerideydi. Fakat Snapdragon'lı versiyonu sadece performans olarak değil, özellikle herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda uzun zamandır beklediğimiz ama ülkemize bir türlü gelemeyen Snapdragon işlemcili S yirmi bir F E'yi inceleyeceğiz ve Exynos'lu mu yoksa Snapdragon mı daha mantıklı, son bölümde deneyimlerimden bahsedeceğim. Bana destek vermek ve bu incelemelerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her zamanki gibi fiyatlarla başlarsak Exynos'lu versiyonuna açıkçası çok bir fiyat farkı yok. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile on dokuz bin bandında rahatlıkla bulabiliyoruz. Şimdi incelemeye başlayalım.
S yirmi bir serisiyle de oldukça benzeyen, hatta neredeyse aynı tasarımla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Bu tasarımla rakiplerinden biraz daha farklı durduğunu da belirteyim. Yani klasik Samsung tasarımını S yirmi bir F E'de görebiliyoruz. Kamera olarak değil de kamera modülünün çıkıntısı da maalesef ki cihazımızda bulunuyor. Kalınlık ve ağırlık kısmında da S yirmi bir F E yedi nokta dokuz milimetrelik kalınlık ve yüz yetmiş yedi gramlık bir ağırlığa sahip. S yirmi bir F E, S yirmi F E'ye göre elinize aldığınızda daha ele oturan ve kullanımı daha rahat bir model diyebilirim. Boyutuna oranla çok ağır olmadığından dolayı da uzun süreli kullanımlarda elimizi pek fazla yormuyor. Malzeme yapısı kısmında da arka kapağımızda cam hissiyatı veren ama plastik bir yapıyı görürken çerçevelerde alüminyum bir yapıya yer verilmiş. Tasarım yönünde arka kapağın plastik olması haricinde gayet başarılı bulduğumu belirteyim. Amiral gemisi cihaza yaraşır derecede bir tasarımla geliyor. Ekran tarafına baktığımız zaman da burada S yirmi bir modellerinde olduğu gibi en gelişmiş AMOLED panel, yani dinamik AMOLED bir panel önümüze çıkıyor. altı nokta dört inçlik bu ekran Full H D Plus çözünürlük ve delik çentik kamera yapısıyla karşımıza çıkarken tabii ki yine yüz yirmi hertz tazeleme hızı ve iki yüz kırk hertz dokunma hassasiyetiyle birlikte geliyor. H D R desteğinin de cihazımıza konumlandırıldığını söyleyeyim. Telefonumuz genel kullanımda olsun, video dizi film izlerken olsun vermiş olduğu görsel deneyim çok çok üst seviyede. Şu anki fiyatını düşündüğüm zaman da bu fiyata alabileceğiniz en başarılı ekran S yirmi bir F E'de diyebilirim. Akıcılık kısmında yüz yirmi hertz deneyimini bu ekran bize rahatlıkla hissettirebiliyor. Sadece yüz yirmi hertz değil, adaptif bir yüz yirmi hertz tazeleme hızının sunulduğunu söyleyeyim. Yani ekrandaki içeriğe göre ekranın tazeleme hızını ayarlayabiliyor. Bu da hem pil tüketimi açısından hem de kullanım deneyimi açısından oldukça güzel bir avantaj. S yirmi bir F E'nin ekranı parlaklık noktasında da sekiz yüz elli nit civarında bir parlaklığa ulaşabiliyor. Özellikle yaz aylarında bu cihazın ekranıyla güneşli ortamlarda da rahat rahat görülebilecek seviyede. Bunun dışında ekranda renklerin canlılığı olsun, kontrast oranlarının yüksek olması ve siyah renk başarımında da bu ekranın çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ekran çerçeveleri de çok ince olduğu için bu da herhangi bir şey izlerken tam ekran deneyimimizi arttıran detaylar arasında.
Yani dediğim gibi beklentilerinizi fazlasıyla karşılayabilecek bir ekran S yirmi bir F E'de bizlere sunulmuş. Donanım kısmına geçersek
Snapdragon sekiz yüz seksen sekizi görüyoruz.
bu işlemcimiz sekiz çekirdekli bir yapıyla gelirken Antutu'da S yirmi bir F E ile yedi yüz kırk bin gibi iyi bir skor alabilirken
sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile gelirken oyunlarda P U B G'de altmış F P S'i alabiliyoruz. Exynos iki bin yüze göre oyun deneyimi çok daha iyi bir seviyede diyebilirim. Snapdragon sekiz yüz seksen sekizde sadece P U B G değil diğer tüm oyunlarda da gayet akıcı ve tepkisel bir oyun deneyimi alıyoruz. Bu fiyatlarda Poco F beşten sonra en iyi oyun performansı S yirmi bir F E'de diyebilirim. Günlük kullanımda arayüzde uygulamaları kullanırken de arka planda birçok uygulamayı kullansak da bana mısın demiyor.
altmış F P S oyun deneyimini bizlere verebiliyor. Keyifli bir oyun deneyimi alabildiğimizi söyleyebilirim. Isınma konusunda da otuz dakikalık P U B G sonrasında cihazımızın çok fazla ısınmadığını da belirtmem gerekiyor. Elle hissedilebilir bir ısınma var ama aşırı bir ısınmayla karşılaşmıyoruz. Yani S yirmi bir F E performans kısmında benim beklentilerimi karşıladı. Şimdi kamera tarafına geçelim. Arka kısımda ana kameramızda on iki megapiksellik kaliteli bir sensör karşımıza çıkarken bu kamera f bir nokta sekiz diyafram değeriyle ve O I S desteğiyle birlikte geliyor. İkinci kameramızda on iki megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı. Son olarak üçüncü kameramız ise sekiz megapiksellik yine O I S destekli telefoto kamerasını görüyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak
Kamera performansı rakiplerinin çok daha üstünde diyebilirim. Ana kamera ve ultra geniş açı oldukça başarılı ve burada işlemcinin farkını da net şekilde görebiliyoruz. Ve açıkçası Exynos'lu versiyonuna oranla genel fotoğraf kalitesinde çok büyük değişimler olmasa da fotoğrafların detaylarında ve düşük ışık performansında daha iyi sonuçlar alıyoruz. Videolarda da dört K altmış F P S O I S desteğiyle gayet iyi çekimler yapabiliyoruz. Titreşimleri engelleme, stabilizasyon olarak video performansıyla da bu fiyat bandındaki en iyi telefon diyebilirim.
arayüz konusunda herhangi bir lag problemiyle donma, takılma sorunu yaşamazken menü geçişleri, uygulama açılış hızları gayet pürüzsüz. Yazılım tarafında herhangi bir sorun yaşamadığımızı söyleyeyim. Hoparlör kısmında da S yirmi bir F E Dolby Atmos desteğine sahip olan stereo hoparlörlerle geliyor. S yirmi bir F E'nin hoparlörleri ses yüksekliği açısından oldukça tatmin edici. Bas ve tiz seslerin ayrımı da gayet iyi bir şekilde gerçekleşiyor. Ses kalitesi gerçekten iyi seviyede diyebilirim. Batarya tarafına geçtiğimiz zaman da dört bin beş yüz miliamperlik batarya ve yirmi beş watt kablolu, on beş watt da kablosuz hızlı şarj desteğini bize sunabiliyor. Fakat burada kutu içeriğimizde adaptör maalesef ki çıkmıyor.
Batarya kısmında çok bir geliştirme yok. Exynos'lu versiyonuna çok benzer bir performans alıyoruz. Ortalama altı yedi saatlik ekran süresi verebiliyor. Yani benim bir günümü çıkarırken telefonu çok yoğun kullanıyorsanız tekrar şarja takmamız gerekecek.
Batarya konusunda S yirmi bir F E ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. İyi değil, kötü de değil. Yani orta seviyede bir performansı var diyebiliriz. Şimdi güvenlik seçeneklerine Ekran altı parmak izi okuyucumuz S yirmi bir F E'de sunulmuş. Bu parmak izi okuyucusunun stabil çalıştığını söyleyebilirim. Yani tekleme veya arada algılamama gibi durumlar olmazken ekran altı parmak izi okuyucusuna göre hızlı çalıştığını da belirteyim. Kablosuz bağlantılarda da beş G desteği, Wi-Fi altı, Bluetooth beş sıfır ve N F C desteğini bünyesinde barındıran S yirmi bir F E'de suya ve toza karşı dayanıklılıkta I P altmış sekiz korumasıyla bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor. Ama yine de sıvı temasından kaçının derim.
Dostlar şimdi deneyimlerimden bahsedersem Snapdragon S yirmi bir F E özellikle yirmi bin T L altında bir bütçeyle hem oyun hem de kamerada güçlü bir cihaz istiyorsanız en mantıklı telefon diyebilirim. Evet, performans olarak en iyisi değil ama Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz gerçekten güçlü bir işlemci ve kamera olarak fotoğraf kalitesi dışında video performansıyla da amiral gemisine çok yakın bir deneyim alıyoruz. Ne Honor doksan, ne Poco F beş, ne de bu fiyat bandındaki diğer cihazlar video konusunda S yirmi bir F E'nin yanına yaklaşamıyor. Batarya olarak günlük bir kullanım deneyim açısından yüz yirmi hertz'te altı yedi saatlik ekran süreleri S yirmi ikiden de öne geçmesini sağlıyor. Oyun odaklı kullanımda Exynos'lu versiyon oyunlarda daha fazla güç tüketiyor. Exynos'lu versiyon oyun odaklı, performans odaklı bir kullanımda ekran süresi dört saatlere kadar düşebiliyor. Ama Snapdragon'lı versiyon iki üç saat oyunda oynasak ortalamada yine beş saati yakalayabiliyoruz. Telefonda oyun oynamayan bir kullanıcıysanız da performansından gayet memnun kalacaksınız. Telefonun sınırlarını zorladığımızda kesinlikle ısınıyor. Fakat Exynos'lu versiyonuna oranla daha kararlı olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Stres testlerinde de bu farkı görüyoruz. Yani kamera olarak iyi bir cihaz istiyorken aynı zamanda oyunlarda da veya video edit gibi yüksek performanslı işlerde de üzmeyecek bir telefon. Yazılım deneyimi arayüzde, uygulamalarda da oldukça tepkisel diyebilirim. Güncelleme konusunda da S yirmi bir F E geçtiğimiz sene çıktı. Yani üç yıllık bir güncelleme desteği var. Şimdi S yirmi bir F E'nin deneyimini bir özetlemem gerekirse ben Exynos işlemci istemiyorum. Bütçem en fazla yirmi bin ve kamerada beklentim yüksek. Sosyal medyada paylaşan veya içerik üreticisiyim diyorsanız kamerasıyla da güncelleme desteği ve uzun ömürlük tarafında da oldukça mantıklı bir telefon. Exynos'lu versiyonuyla da arada çok bir fiyat farkı yok. Zaten ekranda, tasarımda, hoparlörde, diğer detaylarda birebir aynı cihazlar. Aradaki fiyat farkını verip Snapdragon versiyonu almak çok daha mantıklı. Son olarak fiyatına oranla bir not verecek olursam benden sekiz puanı aldı. Peki sizce S yirmi bir F E alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.